Neden bu yüzüm gülmez ki? Ben sevdim bunu görmedi. Ben mi çizdim bu kaderi? Yıkılası aşk yaktı yar beni, yıkılası aşk yaktı yar beni vay. Savaşamadım ben hayatla anne, savaşamadım ben hayatla anne. Dört duvar geliyor her gün üzerime. Dost dediklerim oldu bir kahpe, dermanı bulamadım ben dertlerime. Yıkılası sevdam kahpe elinde, kimseler bilmez derdim içimde. Yıkıldım ana ben, nefes alamıyorum ben, yazdığım satırlarda boğuldum. Kahpelik yaptı bana tüm dostum, yar deme ben ona oyuncak oldum. Yıkılası bu hayattan da yoruldum, su gibi akardım ben de duruldum. Ne zamanı gülerim ben bilemiyorum, serserilikmiş her gün içiyorum. Öyle bir dert ki çok bunalıyorum, kimsesizlikten ben kahroldum. Anlayın ben bunu oynayamıyorum, yeter lan artık bitsin bu oyun. Doğarken ağladım gülmedi ki yüzüm, sanma ki kadere boynumu büktüm. Sen de gülme hiç kahpeye bu sözüm, bir kahpe yüzünden kör oldu bu gözüm. Ölüm olacak inan bana tek çözüm, İstemem mezarıma gözyaşı döksün. Günlerim geçiyor dert ve kederle, yarim dediğim başka bir elde. Haberi de geliyor başka bir piçle, dile kolay ama lan çekmesi zor be. Düşersin elbet sen de bu derde, o zamanı sen beni istersin kahpe. O zaman dersin sevenim nerede, ne yapsın zalim içiyor bir köşede. Yan hadi sen de kaybettiğine, dön demen boşa inan dönmez geriye. Bedenini vermiş şimdi maddeye, maddeden ayıramaz onu hiç kimse. Bu yaralı bedende, bu yaralı bedende bir şey daha kafa tutuyor sevgine. Bu saatten sonra ne bir sevgili ne de arkadaş. Benim kalbime giren tek şey madde. Çünkü o senin kadar can yakmıyor be kahpe. Neden bu yüzün gülmez ki? Ben sevdim bunu görmedi. Ben mi çizdim bu kaderi? Yıkılası aşk yaktı yar beni, yıkılası aşk yaktı yar beni vay. M C Namzara iki bin on üç iki bin on üç Kara Yazılar Records.